Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sadık dostlarım, yani evcil hayvanlarımı, bir yandan da pet diyelim işte, petlerimi size göstereceğim. Öncelikle bu normaldeki bazı yapanlarınki gibi uzun bir video açıkçası olmayacak. Çünkü benim petlerim az ve bana az hediye verildiği için onlar da genellikle arkadaşlarım. Ve ben bazılarını takasla kazandığım için ee, öyle çok anlatım yapamayacağım. Ama elimden geldiğince size petlerimi nasıl kazandığımı, nasıl aldığımı falan yaygından efsaneviye kadar anlatım yapmaya çalışacağım. Öncelikle evime girek. Ay. Evim bomboş çünkü ben buraya şey yapıyorum. Kapak fotosu yeri. Şöyle hemen oturalım. Şimdi girelim hemen. Arkadaşlar bu arada şunları sakın ama sakın takas etmeyin. Çünkü bunlar iki bin otuz yılında mı ne? İnşallah o yılları görürsek. Ee, çok değerli olma ihtimali var. Şu köpekleri falan normal ilk oyuna başladığımda almıştım. Ee, rakunları nasıl aldığımı size göstereyim hemen. Hı, bakın bundan. Yok. Ee, yeni hesaplar açıp orada rakunun olduğu pet potu alıp bir sürü açmıştım. Amacım rakun, rakun koleksiyonuydu zaten. Ee, ve amacım da şuydu. Rakunlarımın hepsini, yani üç tanesini beşinci seviye yapıp binek yaptım. Çünkü şu buzu çıkarmayı çok istiyordum. Ben bu buzu çok seviyorum. Ee, üç tane film var. Çünkü kafayı takmayın, gösteri yapıyorduk. Bir tane işte şu aslında arkadaşlar. O bana bir anda nedense hediye geldi. Sebepsiz yere, daha tanımadığım kişiden. Üç tane sultan papağanı da şuradan aldım. Başka hesaplar açıp petim çalsın diye. Aynı zamanda filleri de öyle yaptım. Ee, üç tane kızıl pandam var. Ve şu tavşanlar arkadaşlar, bunlar iki bin on dokuz tavşan kesinlikle değil. Çünkü bunlar hala oyunda. Bazı kişiler öyle diyor. Ve ee, bunu kazanan kişi falan işte söyleyeceğim. Bu çekiliş peti açıklamıştım. Üç tane korgi köpeğim var. Şu vermezse şunun sahibi artık bana adını kodunu yazmazsa iki hafta içerisinde zaten.
Ee, dediğim gibi başka kişiye geçiş yapılacak. Voxel tavuk parlak yapmaya çalışıyorum. İki tane body görelim. Üç tane de altın body görelim. Ee, iki tane beşinci seviye joker hediye arıyorum açıkçası. Çünkü kendi petlerimi çoğu çekiliş peti yapacağım için petlerimi harcamayı istemiyorum. Verebilecek varsa lütfen versin. Çünkü body görelimi binek yapacağım. Çünkü birkaç sene, yani bir sene mi ne yoksa birkaç, yani uzun süre sonra şunlar çok değerlenecek. Altın tavşan gibi. Şu bana hediye. Adı X ne? Eve mi girdi biri? Yok. Adın X ne olan bana hediye geldi. Bana arada bir nedense sebepsiz yere hediye geliyor. Ve arkadaşlar takası açıktır petlerim. İki tane ineğim var. Yani tüm petler, tüm petlerimi üçten fazla yapmaya çalışıyorum. Ebru X, ondan sonra gel, geçelim. Üç tane atım var. Hayalet atı ben seviyorum. Onu da binek yapmaya çalışıyorum. Aynı zamanda iki tane daha bulmaya çalışıyorum. Kara kedim var. Bir tane bebek. Şu Ebru X Elinam da Elina P K X kanalını bilenler bilir. Ee, onlar bana hediye etmişti. Çok teşekkür ederim. Benim oyundaki en sevmediğim pet Şahin. Ama yine de biriktirdiğim için satmıyorum. Kış köpeklerini açıkçası ben çok tatlı buluyorum. Kış köpekleri çok güzel. Bir de gözlerine bayılıyorum onların. Gözlerin, gözleri bebek mavisi veya turkuaz gibi bir şey. Yani çok güzel gözüküyor. Gotik, gotik kedim var. Arkadaşlar bir şey soracağım size. Gotik kedi o kadar değerli bir şey mi ya? Çünkü herkes e, bir kere partide görmüştüm. Joker Sadık Dostu gotik kedi istiyordu. Yani gotik kediye Joker verecekti. Şarjım beş. Biraz ışığımı kısalım. Tamam. Ama benim o sıralar gotik kedim maalesef yoktu. Kanişim var. Kanişi de aynı zamanda çok seviyorum. Eşeğim var. Eşek eşek. Özgüç T V'nin peti bu. Ozgu ile buluşursak bunu ona hediye edeceğim. Çünkü çok seviyor. Bir sürü tavuğum var. Bir tane iki ayak Doberman'ım, iki tane akbabam var. Akbaba ve Doberman açıkçası çok çirkin duruyor bence. Ay ne oluyor? Çok çirkin duruyor bence. Bir tane bebek iki ayaklı süslü fare dostu ve bir tane binek var.
Bir sürü iki ayaklı ay tavşanım var. Ekmek kedim var. Şunu da kazananı bana geri dönüş yapmazsa iki hafta sonra. Dediğim gibi yine aynı çekiliş yapılacak. Veya kendime bırakacağım. <laughs> Çünkü yani nasıl yapacağım bilmiyorum, onu planlamam gerekiyor. Uzaylı sülük köpeği arkadaşlar, bu da bana hediye geldi bir takipçim tarafından. Çok teşekkür ederim ona. Bakalım işte. Dört tane haneden yılanım var. Nadirlere geçiş yapalım. Şu karibunun kazananı da acilen iki hafta sonra dediğim gibi o da bana dönüş yapsın. Manda ve kirpi açıkçası ben pek sevmiyorum ama kapibarayı çok seviyorum. Ee, şurada parlak pet, o yüzden onu da çok seviyorum. Ama yani bir saniye. Heh. Şu an amacım iki ayak kapibarayı parlak yapmaya çalışmak olduğu için ona sonradan geçeceğim. <coughs> Kusura bakmayın. Kar baykuşunu da açıkçası pek sevmiyorum ama yine de duruyor orada. Siber kuş da arkadaşlar hani oyun oynadıkça bize iki yüz tane pet, yani pet dedim, pardon iki yüz tane ticket yani kart geliyor ya ve onda yuvarlak bir şey açıyor, açıyorsunuz. Ondan bana siber kuş çıktı. Bir, yedi tane iki ayak kapibaram var. Silahşor kedi açıkçası ben çok seviyorum. Hatta onun diğer petlerinde silahşor köpek, ondan sonra bir tane daha vardı, onu da çok seviyorum. Koala mıydı? İki ayaklı tropikal koala mıydı? Neydi? İşte öyle bir şeydi. Bir tane herim var. Bu bana e, hediye geldi. Üç tane ben varım ama yılanı çıkartırsak ben oluyorum. Yılan duruyorsa ben olmuyorum. Nilüfer yılanı. Çok sinirlendim ben bu oyuna geldiği zaman admine sinirlendim <laughs> birazcık. Nilüfer yılanı, yılanı gerçek hayatta var mı ya? Çıkardığıma göre vardır. Ama benim ismimin anlamı çiçek. Kurbağaların üstünde zıpladığı, yaşadığı çiçek. Ve gayet güzel ve tatlı bir isim. Batsmaru köpeğim var. Çok seviyorum onu da. Max bir seviye. Bu da bana hediye geldi. Ee, mistik kaplanım falan var. Üç tane sırtlanım var. Açıkçası ben sırtlanı pek beğenmedim. Çünkü çirkin duruyor. Ama değer, eğer benim sevmediklerimden biri değerlenirse diye ben bırakıyorum. Bir de petlerimin çoğalması için. yüz kırk beş tane petim var bu arada.
Üç tane dinozorum var ve bir tane Pumps'ım var. Bu Pumps bana Sakura Sakura P K X'yi tanıyanlar vardır belki. Özgüç T V ile hala video çekmişti kendisiyle. Dün aramadaydım. Arkadaş olduk. O da bana Pumps hediye etti. Rica ettim ondan. Ettim ondan. Zaten bir, bir Pumps'ları vardı biraz. Şimdi sayıyı falan söylemişim. Şimdi herkes, herkes uçar kıza. Ee, böyle işte o bana bir Pumps hediye etti. Bir de siyah tek boynuzlu atım var binek. Açıkçası on, ben şunları hiç sevmiyorum. Uzun zamandır da değerlendir, değerlenmediler. Ama ben yine de petim çok olsun diye öyle koyuyorum. Bunu da Sakura bana hediye etti. Hmm, bu nasıl oldu? Bir saniye şarjıma bakayım. Dört, tamam iyi yetişir. Ee, şimdi ben dün yayındaydım. O bana Elna X Ebru abla dediğim kişi işte Elna P K X'de dün yayınındaydım. Sakura geldi ve dedi ki birisine tilki kiti, birisine köpek kiti vereceğim dedi. Aralarından seçti. O seçtikleri, o seçtiği iki kişilerden biri de bendim. Ve bana til, bebek tilki kiti hediye etti. Şunların da sahibi şey yapsın. Zaten şunun sahibine istek attım. O bana adını kodunu yazdı. Ama isteğimi kabul etmiyor. O da iki hafta içerisinde etmesini rica ediyorum. Şu zaten çekiliş peti. Bunu da e, arkadaşlar hediye ver al olduğuna bakmayın. İnsanları dolandırmaya kesinlikle çalışmıyorum. Ben öyle biri de değil. Ee, gerçekten istediğim bir peti bana biri hediye ederse ve zaten bu bana hediye. Ben o yüzden adı böyleydi bana verildiğinde. Ben de değişmedim çünkü değiştirilmiyor. Ben de öyle onu gerçek anlamda kullanayım dedim. İstediğim peti hediye ederse ver, veriyorum ama genelde onu çok çıkartmıyorum. Çünkü bazı kişiler hırsız diyor. Ben hırsızlık yapmaya çalışmadığım halde. Ve bu akkor kaplan bana hediye olduğu için hediye edilmeden önce de adı böyleydi. Ve küçük ısırık arkadaşım var gördüğünüz gibi. Ben bunu da pek sevmiyorum. Çünkü kötü çirkin duruyor. Duruyor. Ee, şimdi de size tüm hepsi, tüm değerlerden en sevdiğim peti göstereceğim. Yaygınlardan altın body goril. Sıra dışılardan bakalım.
Uzaylı sülük köpeği. Ee, nadirlerden Harry. Efsanevilerden de zaten e, belli Pams. Bir de bir tane daha var. Akkor kaplan. Ay şu sülük köpeğini çıkartayım yanımda. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.